Mackolik ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam oynanan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde yüzü gülen taraf Fenerbahçe oldu. 3-2 yenerek Beşiktaş'ı hanesine 3 puanı yazdırdı. Şimdi ise teknik direktör Domenico Tedesco basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Ekranlarınıza getiriyoruz.
2-0'dan sonra sakin olmaları gerektiğini söylediğinizi gördük. İletişiminiz nasıldı? 2-0'dan sonra çünkü takım hiç oyun disiplinden kopmadı. Teşekkür ederim.
So congratulations on the victory. It's not easy in a game like this after being 2-0 down. Coming back from this result is not easy. It's always difficult. But on the sideline, even after 2-0, you were telling your players to be calm. How was your communication with them during the game? Because the team never lost the discipline. You always told them to be calm. So how was it?
Yeah, not easy because it's very loud, so they don't hear sometimes. It's not easy to communicate, but when we have a pause or where there was a free kick or a substitution, I always tell some players to me to come. And we try to keep the structure. I was not very satisfied with a certain period in the second half. You saw that we lost a little bit of structure. And then even with 10 men, they tried to counter. This is something that we did better also after a substitution with Sebastian Szymanski on the right wing. We put Tali inside. We spend a lot of energy, and it's a big compliment for the team to keep the belief, to keep the structure, to keep the rhythm. Yeah, we can be really happy tonight.
Tabii ki onlarla maç içerisinde iletişimim kolay değildi. Çünkü çok gürültülü bir atmosfer vardı ve zaman zaman oyuncuların beni duyması zordu ama oyun ne zaman dursa, bir free kick olduğunda veya bir oyuncu değişikliği olduğunda hemen yanıma bazı oyuncuları çağırdım ve söylemem gereken şeyleri söyledim. Bizim saha içerisinde pozisyonumuzu, yapımızı kaybetmememiz gerekiyordu. Aslında ikinci yarıda bir bölüm vardı çok memnun olmadığım. Orada birazcık pozisyonumuzu kaybettik. Rakibimiz de bundan faydalanarak 10 kişi olmalarına rağmen kontra atak yapma fırsatı yakaladılar ama Sebastian değişikliğinden sonra da bu durumu daha iyiye çevirmeyi başardık. Sebastian sağ tarafa geçti, Tali'yi içeriye aldık. Takımı tebrik ediyorum çünkü her zaman inançlarını korudular. Saha içerisindeki tempomuzu, ritmimizi korudular, pozisyonumuzu korudular. Dolayısıyla bugün aldığımız sonuçtan dolayı mutlu olabiliriz.
Ömer Çelikbaş'la Yeni Şafak Spor. Trabzonspor'un ardından Beşiktaş'ı da mağlup ettiniz. Süper Lig'de büyük takımlarla diğer takımlar arasında makas biraz fazla olduğu için dört büyük takımın kendi arasında oynadığı karşılaşmalar şampiyonluk yolunda belirleyici olabiliyor. Bu konu hakkında neler düşünüyor hocam? Teşekkür ederim.
So congratulations on the victory after Trabzonspor. You now managed to beat Beşiktaş as well. In Turkish Super League, the gap between the big teams and the other teams is, we can say that there is a big gap between those teams. So the games played between the big teams can be very decisive to be champion. What is your opinion about it?
I can just speak about my team. I don't know the others. If for the others it's really easy to play Antalya, Alanya, for us it's not easy. Nothing is easy in football. I experienced now the Super League in Turkey the first time. I have to say that every game is tough. It was no game for us easy. Even Fatih at home or Kasımpaşa, we played 1-1. It's not that the opponents, they come against us and they say, here, you get the 3 points for free. We always have to do something. So I don't see this big gap, probably in salaries, in transfer market. Yes, but the truth is always on the pitch. Otherwise, football is too easy. But I know what you mean, and it's our target to win all these games. And of course, the derbies are really tough and very close, very close, like tonight.
<clears throat> Ben kendi takımım adına konuşabilirim, rakipler adına konuşamam. Çünkü onlar için aynı durum geçerli mi bilmiyorum. Onlar mesela Antalya ile Alanya ile oynadıkları zaman o maçlar kolay oluyor mu bilmiyorum ama bizler için kolay olmuyor. Futbolda zaten hiçbir şey kolay değil. Ben Türkiye Ligi'ne geldim. İlk defa bu sene Türkiye Ligi'ni tecrübe ettim ve şunu gördüm ki her maç zor. Bizim için hiçbir maç kolay değil. Kasımpaşa ile 1-1 berabere kaldık. Fatih Karagümrük maçı da zorlu geçti bizler için. Yani rakipler gelip de alın size bedavadan 3 puan demiyorlar. O 3 puan alabilmek için çok çabalamanız, çok çalışmanız gerekiyor. Dolayısıyla ben aslında bu takımlar arasındaki farkı, büyük farkı göremiyorum. Evet, belki transfer markete bakarsanız orada bu farkı görebilirsiniz ama saha içerisi farklı. Eğer öyle olmuş olsaydı zaten maçlar kolay olurdu. Ama ben şunu söyleyebilirim ki evet, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum ve bizim hedefimiz zaten bahsetmiş olduğunuz bütün büyük maçları, bütün derbi maçları kazanmak ki derbi maçlarda aslında baktığımız zaman iki takımlara, karşılaşan takımlara baktığımız zaman bugünkü gibi çok yakın, çekişmeli geçiyor.
Domenico Tedesco. Müthiş bu ülkeye saygı duydunuz. Her zaman çok saygılı bir şekilde hiçbir rakibinize eleştiride bulunmadan sadece kendi işinize odaklandığınız için ben şahsen teşekkür ediyorum.
Sesi bozuk.
Geliyor mu sesim? Heh. Türk futbolu adına teşekkür ediyorum. Bugün Beşiktaş deplasmanında kazandınız. Türkiye'de genelde yabancı teknik direktörler kendilerini kanıtlamak için çok uzun bir yoldan geçerler. Ve siz bence bugünkü derbi galibiyetiyle Fenerbahçe teknik direktörü olarak Fenerbahçe taraftarının da kalbinde yer edindiniz. Bu konuda neler söylersiniz? Hiçbir zaman herhangi bir rakibiniz hakkında hiçbir eleştiride bulunmadınız. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizin fikriniz nedir?
<clears throat> So coach, first of all, I would like to thank you on behalf of my name because you have always been very respectful. You always respect the Turkish league, Turkey, the teams in the Turkish league. You never said something disrespectful about the opponents. You never criticized them. You never said anything about them. You only focused on your job. So I would like to thank you because of that. And today you won against Beşiktaş in their stadium. Normally in Turkey, foreign coaches need a long way to prove themselves, but I think after today's game you managed to conquer the heart of Fenerbahçe fans. What would you like to say about that?
No, first of all, I want to thank you for these words because it is indeed something that is very important for me as a person, not as a coach, to have always the respect. I'm very happy to be in Turkey. I feel very, very, very happy. And I respect all the teams. I have a big respect for Beşiktaş with this atmosphere, with this beautiful stadium. Even with 10 men, they created something. So the game was not easy tonight. So thank you to you guys. And yeah, as I told you, I'm happy to be here because it's a top league, I have to say. I like the league and I like my team. So the team is increasing, the team is developing. We have self-confidence. That's why we can also solve this kind of problems, this kind of games. But it was not easy today.
Öncelikle ben size söylemiş olduğunuz şeylerden dolayı teşekkür ediyorum. Bu hem bir insan olarak hem de bir teknik direktör olarak benim için önemli. Saygı duymak benim için de çok önemli. Ben Türkiye'de olduğum için çok mutluyum. Ve buradaki her takıma saygı duyuyorum. Aynı şekilde Beşiktaş'a da çok saygı duyuyorum. Güzel bir stadyumda, güzel bir atmosferde 10 kişi olmalarına rağmen bu maç bizim için kolay olmadı. Ama belirtmiş olduğum gibi ben de sizlere teşekkür ediyorum. Ben burada olduğum için çok mutluyum. Bence Türkiye Süper Ligi üst seviye bir lig. Bu ligi beğeniyorum, takımımı beğeniyorum. Takım üzerine koyarak gelişmeye devam ediyor. Şu anda özgüvenliyiz. Zaten özgüvenli olmamız da problemleri, bu tarz maçları çözmemize yardımcı oluyor. Çünkü kolay değildi bugünkü maç.
Gürkan Bey, buyurun.
NTV Gürkan Ak, günün kahramanını soracağım. Jhon Duran, uzun bir sakatlık süreci, ardından bugün akıllara kazınacak bir gol. Biraz süreçle ilgili bize anlatabilir misiniz? Fiziksel olarak hazırlamak için çok çaba verildi sağlık ekibi ama mental süreci siz nasıl yönettiniz? Merak ediyoruz.
So I would like to ask you a question about today's hero, Jhon Duran. He scored the winning goal. He suffered an injury, a long injury, and today he scored a remarkable goal. I know that the medical team worked really very hard for him to come back as soon as possible, but how did you deal with the mental side, you yourself, during this process?
Evet.
Can you explain us the process?
Yeah, it's true. It's true that athletic coach, physios, kineos, doctors, and also Jhon, they did a really, really good job.
Yeah, I'm really happy that he scored. He scored even the decisive goal, because it's not easy for a coach to bring a player that is not 100% fit. He's not in 100% shape. We know this. Other players, they train really hard. They train longer, and I didn't put them. So, it's always the balance. As a coach, you must take care of the performance in the training session on one side. On the other side, we need Jhon, and we have to give him minutes to bring him on a certain level, because, to be honest, we don't have the time to train more and more individually with him. So we have to get the power, the rhythm due to matches, to minutes. And this means that some players are more on the bench, not coming inside, even if they train hard, they train longer for a longer period than Jhon. From the mental side, it's easy because I told him, you have nothing to lose, completely nothing, just the 25 minutes. I wanted you give everything, that you press every ball, and I think <laughs> in the circumstance of the goal, it was unbelievable. The belief he had in this ball, and then the technique, really strong, really strong.
Doğru söylüyorsunuz. Hem atletik performans hocalarımız, hem fizyolarımız, hem kinyolarımız, hem doktorlarımız, hem de Jhon bu süreçte çok sıkı bir şekilde çalıştılar ve iyi bir iş çıkarttılar. Bugün kendisinin özellikle galibiyet golünü atmasından dolayı mutluyum. Çünkü bir teknik direktör için asla kolay değildir henüz %100 hazır olmayan bir oyuncuyu sahaya sürmek. Çünkü diğer oyunculara baktığınız zaman süre olarak onların antrenman süreleri Jhon'dan daha fazla. Dolayısıyla o oyuncuları yerine Jhon'u tercih etmem gerekti ama bu iş birazcık da denge meselesi. Antrenmanları tabii ki baz almanız gerekiyor ama bir yandan da şöyle bir gerçek var. Bizim Jhon'a ihtiyacımız var ve Jhon'a süre vermemiz gerekiyor. Maçlarda süre alması gerekiyor. Çünkü daha fazla bireysel antrenman yapacak vaktimiz yok. Onun güç ve ritim kazanmasını ancak maçlarda ona süre vererek sağlayabiliriz. Bu da şu anlama geliyor. Bazı oyuncular kulübede daha fazla kalmak durumunda kalacak ki bu oyuncular antrenman süresi olarak ondan daha fazla antrenman yapan oyuncular. Mental taraf benim için kolay oldu. Özellikle bugün oyuna girerken ona dedim ki kaybedecek hiçbir şeyin yok. 25 dakika boyunca elinden gelenin en iyisini yap, baskı yap dedim. Ki atmış olduğu gol de gerçekten inanılmazdı. Hem o topu tekrar kazanırken göstermiş olduğu inanç hem teknik gerçekten çok etkileyiciydi.
Çok teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Fenerbahçe basın toplantısı sona erdi. Bizler de burada noktalıyoruz yayını. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim ve iyi akşamlar dileyelim.